Şeyde kullanırsınız. on altıncı sözde. Bir insanı ne kadar nurani ise, yani cesedi ruhu ne kadar yakınsa, onu bahsetmek, onu hayal etmek, onu hazır eder. Tamam? Şimdi anlatacağım. Evliyaların çoğusunu diyor. elli yedide. Bir kısmını demiyor. Evliyaların çoğu e, e, cismi timsalleriyle mi diyor? Cismi misalleriyle, baksanıza elli yedide. Al bana bana garip garip bakacağım. Böyle siz de düşünüyorsunuz ama cümleyi tam olsun. elli yedi. Cims, e, cismi misalleriyle dünyaya geliyorlar diyor. Hazreti Cebrail'in Dihye suretine girmesi gibi ruhanileri alemi ervahtan gönderip beşer suretine temessül ettiren, burayı çok iyi dinleyin, çok acayip bir şeyi de takip ediyorum bak burayı. Çünkü seninle alakalı bak, sana dayanacak şimdi. Hatta ölmüş evliyaların bir kısmını demiyor. Çoklarını, e, çoklarının ervahlarını cesedi misaliyle dünyaya gönderen bir Hakim-i Zülcelal. Ölmüş evliyaların çoklarının ruh, ervahlarını cesedi misaliyle, doğru. Cesedi misaliyle gönderiyormuş. Şimdi bir insan ne kadar nurani olursa o eserlerinde yaptığı hizmetlerin içerisinde ruhaniyatı vardır. Hatta cismi misalileri vardır. Ve böylelikle ahiretten dünyaya gelmiş oluyorlar. Geliyorlar. Hani biz gerçi camide, musallada diyoruz ya, hani orada öyle diyoruz. Öyle öyle de çok cenaze kıldırıyorum ya. Cemaat, bundan daha iyi bir nasihatçı yoktur. Şimdi bize nasihat ediyor. Diyor ki, ben gidiyorum. Dünya fani, bakın hiçbir şey götüremiyorum. Bir daha bu dünyaya gelemeyeceğim. Konuşma yapıyorum ya. Fakat içimde <laughs> yanıyor. Bir daha gelemeyeceğim deyince içim olan yalan söylüyorsun.
Çünkü ölen gelir. Kim? Evliya geliyor.
Peki abi koridor oluyor, geliyor. Sen de onu okurken o zaman sen de oraya gidiyorsun.
Sen gitmiyorsun. Her gelene gidemiyorsun ki. Mesela radyo istasyonu bize geliyor. Kanal açmış geliyor. Ben radyo vasıtasıyla ona gidemiyorum. Ama seviyen varsa gidersin. Ölmüş evli, e, evliyaysan tamam. Mulakki olur. Ölmüş evliyaların bir kısmını demiyor. Çoklarının ervahlarını e, cismi misalileriyle dünyaya gönderiliyor. O zaman cismi misali nasıl gelir? Böyle bir eser bıraktın. İnsanlara dimağına çok tesir ettin, kalbine tesir ettin. Adamların dünyasını değiştirdin. Eğer sen de bunda samimiysen, bunda samimiysen, vefat ettikten sonra o seni hatırladıkça, Fatiha verdikçe, hani dilimizde var, kimden Fatiha geldiğini hemen sana söylerler. Aa, efendim Harun'dan Fatiha geldi diyecekler bana. Ama biraz da böyle ileri gidersen evliya gibi, hizmetin evliyası, bu sefer seni kim hatırlıyorsa oraya temessül ediyorsun. Ne diyor? Cismi misalileriyle geliyorlar diyor. Hani ey cemaat bir daha bu gelemeyecek. Olan gelecek ya işte. Evliya ise tabii. Şöyle düşün. İmam-ı Gazali, İmam-ı Rabbani, Bediüzzaman, Abdülkadir Geylani gelmiyorlar. Öyle mi? Zaten mektubatta haşiyede yok mu? Hay ismine mazhar oldukları gibi vefatından sonra hayattaymış gibi icraatları var. Hatta tasarrufları var.
Soru
Değil mi? Ebdallar var, abdallar var, yediler var, kutuplar var, kutbul azamlar var, meşayihler var vesaire. Bunlar geliyor kardeş.
Bu düşünceyle dediniz ya abi geliyor. Peki misal alemi midir o?
Düşünce misal alemi değil. Alemi mana misalden yukarıda olduğu için üst tarafta hakim olunca dış taraf otomatik koridor oluyor. Yani e, bu şekil ve şekil ve yöntem alemi misalde. Mana bir üst. Mesela üniversite diploması olan da lise diploması otomatik olduğu gibi. Şimdi öyle bir eser bırak ki, insanlara öyle bir intibah bırak ki, ama bir de Allah sana nasip etmişse, şahsi kemalat yoktur şahsi evliya bu asırda. Eğer iştirak amali uhreviyeden, cemaattan hissen azim olursa, iyi olursa, sen davanın evliyasısın. O zaman kim hatırladıkça sen temessül ediyorsun. Geliyorsun yani.
Hatta bir yer var zaten, sen diyor talebelerini evliya ve asfiye nişanlarıyla tahsil ediyorsun.
Evet. Kastamonu'da. Sen talebelerini evliya nişanları ile, ha, evliya ve asfiya nişanları ta, taltif ediyorsun.
Evliya ve asfiye diyor.
Yalan söylemezler. Bunu iltifat edeceğim diye dinde yalan yoktur. Allah Resulü diyor ki ben de latife yaparım, şaka yaparım diyor. Şaka demiyor, latife. Ama latife latif olmalı ve